Artı biri üç bin lira drone'un kimde bu göt var? Kanka artı biri ne kadar bilmiyorum da şey duyuma aldım ben chat. Ne kadar doğru bilmiyorum. Ee, Nejolojicim hoş geldin. Abonelik için teşekkürler. Jomik aleykümselam. Mesut abi hoş geldin. Bunun sadece basması beş bin T L'ymiş. Doğru mu bilmiyorum. Yani bilen varsa bilgilendirsin. Sadece mesela biz şu itemi basarken buz kullanıyoruz ya Trina. Bunu basarken on iki item kırman lazımmış. İçinden ne materyal çıkması lazımmış. Öyle basabiliyormuşsun. Doğru mu? Bilen var mı? Öyle duydum. U'ya bas da atağı görelim. Kanka atağı bin yüz elli. Wolf'le zınk. bin üç yüz seksen nasıl? Bence gayet başarılı A P'si var. Daha ne olsun? Abi elindeki silahlar çok iyi. Bak şu silah çok hoşuma gitti ya. Aleykümselam aleykümselam. Bu bıçakları niye küçük yapmışlar? İnsan büyük yapar. Kanka onun güncellemesi gelecek. Bu grafiklerle falan uğraşıyorlar sanırım. Ee, daha böyle güzel duracak karakterler diye düşünüyorum. Silahlar olsun, karakterler olsun. Benim çara bir bakalım. Bu çarın fiyatını belli, bilmiyorum ki ben. Bilen var mı fiyatını? Şu item kaç para abi? Bu? Artı yedi unik var adamda. Hatred Blade var. Artı yedi çitin set var sanırım. Yüzükler var. Bunları tam bilmiyorum. Hakim değilim.
E, D'ye basacağım, Malis'e koşamıyorum mesela uzak.
Attım mı? Vuracağım.
Vur direkt, vur direkt, vur.
Vurdum vurdum.
Bırakma.
Öldü o. Malis yedim, aldım kür.
Bırak. Bir potion. En soldan bir tane Gekos geliyor. En solda koş koş.
A- at. Mouse çeviremedim.
En soldan.
Aldım. Lan şey geldi. Senin B P değil mi? Bu öldü, bu öldü.
Debo Malis vur. Ölecek Debo Malis.
Öldü Ezik kilo. Ver mi isim?
Debo sağdaki varıyor des yok. Varmıyor. Hazır.
Hazır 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 hazır.
Bekle D B'le. Malis bekle.
Wolf attım. Malis'e tek atacağım onu.
Vur.
Tam o tek yiyecek.
Debo Malis. Malis lazım.
Öldü.
Tam pres F oyna.
Pres'e geçtim. Doğukan dur. Şimdi halle... Aha bana asas geliyor. Bu bizden mi? Bizden. Gel lan buraya Deccal.
Sigara alıp geliyorum ben. Çarı bıraktım otomatik koşuyor.
Gel lan buraya. Ha. Uçan spy öldü mü? Host. Ulan çok güzel kill. Kaç kaç.
Pelerini güzelmiş ha.
Bekle de o. Oğlum bu adam, oğlum bu çar ölmez ölmez bir ve birde bence.
Mananı fulle, mananı fulle.
Dur.
King King.
Sağda King. Evet hazır bekle.
At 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 at.
Bekle. Vur. Evet.
Dolu mu şu an?
Hadi. Devam et.
Tek yedi lan.
Durma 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 durma.
Öldü öldü. Kaç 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 kaç.
Durma. X O arkanda hazır.
At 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 at.
Gördün. Lady Lady desi yok oraya hazır.
At ne diye? Malis atınca söyle.
Bekle.
Malis atınca söyle.
Bekle. Çözüm var. Vur. Tor da evet.
At. Uçarak kestim onu. O siktir. bin iki yüz yedi ölmedi.
Yemedi yemedi. Koş koş koş. Bak sağda Charming gördün mü? İleride.
Evet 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 evet.
Vur.
At. Beni tutsana da o.
Elin cam botunda olsun.
Beni tut. Cam potundayım.
Cam botu sıkıntı yok.
Keseceğim.
Sıkıntı yok. Oyna oyna.
İsim, isim var mı?
Attım yok.
O...
Sıkıntı yok. Lan koş kanka direkt koş.
Oğlum bu D B M B geliyor. Ben bilmiyorum hangisi kim oldu. <laughs>
<laughs> Bak D B kırmızı olan kanka, Malis mor olan.
Gel. Kim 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 kim?
Soldaki bekle. D B attım Malis'i bekle.
Charming mi?
Vur.
Charming mi? Öldü.
Evet evet. İleride sollu Kaca'ya doğru.
İsim ver oğlum.
Kalsat ya direkt gir Kalsat. Direkt gir Kalsat kanka.
Vuruyorum ya.
Malis vurdu.
Kestim onu herhalde ben de.
Tamam, koş. Ben yönlendireceğim seni sen değil.
Ebru bir saniye işim var tamam.
Bekle. Kürnat as hazır.
Dur Wolf atıyor. Öleceğim.
Vur. Vur.
Lan lan öleceğim. Şey Ebru beni öldürdü ki şu an. Minor hell.
Halliyorum da.
Dur. Heh, tamam şu an müsaitim.
Bak şimdi gel Press F iki oyna. Tamam gel Press F iki oyna.
Şu an müsaitim.
As hazır ol.
Pres atsana asısa.
As hazır.
Hazır. Hazır.
Vur.
Ölecek o, hadi tut beni. Öldü. Tek yedi. F iki oynuyorum. Kür atmıyorum kendime.
Press F iki oyna. Evet. As hazır. Bekle Press F iki oyna.
Hazır. Tek yiyebilirim. Tek yiyebilirim.
As hazır. Vur.
Vuruyorum. Tut beni de o. Tut beni. Öldü.
Öldü.
Tekrar keselim.
Ben fakir alt çizgi ama alt
As hazır ol. Vur dedim ama
Bekle.
çizgi maya fakir K N
bekle.
Beni tut.
Vur.
K, hoş geldin tekrar K N K, B B bereketli
Tut beni. Ölecek ölecek o asas. Tek yiyecek.
Ölecek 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 ölecek.
inşallah.
Bırakma.
Tek yiyecek. Uçarak kestim herhalde. Öldü.
Devam et. Sıkıntı yok.
N P T N P T N P T.
Press F on.
Prest F ikideyim.
Bak press vur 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 vur. Vur ready vur.
Wolf atıyorum.
Hazır debeli vur.
S C'sin asasın taşı bitti herhalde. Malis var mı?
Malis. Le. Ready.
Öldü. Tek. Oh öyle işte ya. Kendine gel ulan.
Oğlum benlik bir durum yok. Sen sağlam bir şekilde yaparsan bana bırakırsan ben ayarlarım zaten.
Güzel tekledik güzel.
Tam göremiyorum da bak. B P'ye bak lan. Bir tane B P kesiyor adamları.
Çünkü oğlum bu B P hepsini nasıl kesiyor? At şuna Malis.
B P çok sağlam dayı debeli.
Hazır. At.
Malis vur.
Öldü. Tek yedi.
Sağdan bir tane daha geliyor. Oksijen.
At at oksijeni at. Bakın onlardan öcümü alacağım. A yüz kırk üç.
Ya bak orijinal mami geldi şimdi bak.
Buradan iki kilim var. Sen rahat ol o. Rezal. O iki kill geliyor. Rezal.
Tamam.
Öldüm mü ben? Şu bir. Uçarak kestim adamı. Dur. Gel lan buraya. Ölüyorum. Ölüyorum. Dur dönüp tek atayım da ona görsün. Varıyor. Ne oluyor lan? Bizimkiler geldi.
Ben sağdan çıktım geliyorum bu arada. Sağdan bekle yaklaşayım.
Asas.
Hazır. Vur.
Uçan spike atacağım ona. Lan o nereye gitti?
On on at.
Ton attı.
Arkadan bir tane daha geliyor.
El Pakator Medar. Tamam öldü bu. Atma bir şey. Öl Malis at.
Bırakma onu. Öbürüne dev atacağım. Onu bırakma. Malislo.
Bu ölsün de bir.
Öbürüne dev atacağım. Dön.
Öldü bu.
Onu at. Düz yürü. Ha bize böyle gariban adam lazım kardeş.
Nup attım.
Böyle sekiz kişi gelince uğraşamıyoruz. Sağ gördün.
Aha dolu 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 dolu.
En sağdaki. En sağdaki.
Evet alıp çıkacağım, bir de at kaç.
Bekle. Hazır.
Priesto Malis de lazım.
Tam durma durma. Bekle durma.
Ben, bana geldi.
Durma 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 durma.
Minora. Sen durma.
Durma.
Ö Lan D B yedim.
Ben durmuyorum. Sen ölsen bile durmuyorum.
D B yedim durma.
Durma. Tam yürü şimdi üstüne.
Dursana bir toz, tozu koyayım.
Ortadaki tek atabilir misin?
Dur burada toz da varmış dur.
Dört taksiye solda asas var. sekiz galiba.
Kanka tek atarım.
Dur tek yer. Hazır koş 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 koş.
Bekle bir.
Koş solda solda en solda.
Kim oğlum? At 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 at.
Dört taksi debeli.
At.
Vur.
Kaç.
Al çık durma. Ben durmuyorum.
Aldım onu herhalde.
D B var ben durmuyorum. Ben durmuyorum.
Aldım.
Ben durmuyorum.
Kaç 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 kaç.
Üstüme gel üstüme gel. Açacağım ben sana kür durma üstüme gel.
Debeliyim.
Bak kaç e, mesafeni aç.
Hazır.
Ben geri kaç yerime kaçar mısın adamdan? Mesafeli.
Tamam oyna.
Asastan uzak dur sürekli. Asastan uzak dur sürekli.
Ve
Sürekli asastan uzak dur bak.
tamam oyna.
Adamın ne yaptığını hiçbir önemi yok. Asastan uzak dur. Bak uzak dur.
İlk önce sen kestir.
Asastan uzak dur.
Dur wolf atıyorum.
Bak asastan uzak dur.
Atak bak.
Uzak dur. Sıkıntı yok, uzak dur.
Kür at bana. Aldım kür. on k atarsın.
Attım uzak dur asastan. Uç vur şimdi. Tek yiyecek.
Uçamam dur wolf atıyorum.
Tamam, hazır olasın.
Adam atak kırma atıyor. Sen de atak kırma.
Hazır.
Hazır. At.
Vur. Ölümüne vur. Kaçma.
Öldü.
Tamam bekle rezili gibi.
Kaldırsın.
Ben atak yok bu arada.
Bak skillim yok çevirme.
Tamam bekle. Pres vur. Pres vur. Pres vur. Hazır ol.
Çevirme.
Uz uzaklaş durma. Durma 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 durma. Attım kürünü durma.
D B'ydim.
Tamam, durma.
Kür.
Attım tekini durma.
Şimdi dönder atsa ölsün.
Hazır olasın.
Hazır.
Bekle. Vur. D B'li Malis yok ama.
Tamam öldü öldü. Yüzde yüz öldü.
Bırakma.
Yüzde yüz öldü.
Sonuna kadar. Sonuna kadar. Tamam.
Öldü öldü öldü. Gel.
Prese vur şimdi.
Skillim yok. Aslı bir daha dönder.
Uzaklaş aslan. Uzaklaş aslan. Uzaklaş ben sana kür atacağım. Bekle rezilsin önce. Pres kesme.
Dönder direkt. Tek yiyecek.
Uzaklaş.
Direkt doldur.
Uzaklaş.
Direkt doldur.
Uzaklaş.
Direkt doldur.
Uzaklaş. D B'li Malis'i bekle.
At Malis'i.
Malis. Vur tek.
Tamam öldü, tek yedi herhalde.
Bırakma. Attım ben sana kür.
Kaçıyor. At kür. Tamam.
Tamam. Hazır ol bir daha aslan.
Wolf attım. Atak kırma at sen de atsa.
At Wolf'un camı bas. Camı bas. Camı bas. Aslı D B'li vur tek yedi.
At at atsa. Tamam öldü o.
Malis. Tek yedi atacağım kürünü.
Öldü öldü. Skill yok.
Bırakma. Bırakma. Vur vur vur.
Öldü. Gel gel rezesin.
Devam et.
Minor atsana bana.
Tamam.
Hel at hel.
Asas D B'li. Camı bas.
Hel at öleceğim.
Tor. Lo. Tek yedi. Döndür attım kürünü.
Bekle dönüp keseceğim bekle.
Bekle Malis attım canı yarım. Vur.
Tamam öldü o bir daha.
Attım ben.
Öldü öldü.
Şöyle yetişir.
Tamam top rezlesin bekle.
Tamam bekle. Pres iki öne.
Skill yok.
Asla D B tor atacağım. Hazır.
Hazır. Kür at on minor at.
D B Malis'i bekle.
Tek yiyecek.
D B dur.
O ölecek ölecek ölecek.
Dur.
Tut beni. Tek yiyor çamlar.
Tamam rezil sıkıntı yok. D B Malis şu an tamam mı? Bak sıkıntı yok D B Malis adam.
Rezle tek atayım.
Adam D B Malis. Kürünü attı torunu D B atacağım.
At.
Bekle D B. Ligi dur. Ölümüne vur.
Tamam öldü.
Kaçma. Kaçma ölümüne vur.
Öldü öldü herhalde.
Malis.
Ölecek.
İşte Malis ölmesi lazım.
Öldü gel.
Tamam bekle. Çözdük bak. Ee, geri dur. Geri dur. İlk o döndürsün. D B kürünü atacağım.
Dur, dur rez yemedi.
Cam bas. Cam bas. Attım kürünü.
At.
Cam bas. Adam D B'li Malis'i bekle.
Bastım. Hazır.
Malis vur tek.
Tamam öldü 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 öldü. Tamam. Lan mana bitti.
Yani ölmesi lazım. Ölmesi lazım.
Ananı bacını.
Ölmesi lazım. Mana bas ölmesi lazım.
Mana bitti. Tut beni.
Kür gelmedi.
Ölecek ölecek.
Devam et.
Öldü.
Bırakma. Tamam. Bekle.
Rezilsin bekle.
Bak e, ilk kürünü at. Elini atacağım ben senin bak. Bekle ilk kürü ben atacağım.
Aldım kür. At.
Tamam. Bekle attım eline.
Rezemedi. Rezedi direkt doldur adamı. Bak skillim var.
Bekle. Rezemedi. Rezemedi.
Oh, oh, oh. I've got a premonition, I'm dreaming you and I. All my darkest fears are coming outside. We got a million reasons, we got this melody.